Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber sahip olduğum Bluetooth kulaklığın içini açtım. Bakalım neler var neler yok, bir inceleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir tane pili var. Şurada bir tane anakartı var. Şurada. Şurada da ona göre bir çipi var. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Gördüğünüz üzere Bluetooth kulaklığın içi bu şekilde. Kapağı da buradaydı hatta. Size onu da söyle göstereyim. Kapağı da burada. Açtım baktım ama bir şey göremedim. Büyük ihtimalle pili iyice bir öldü bunun. Normalde çalışıyordu. Bir şarja koyacağım. Eğer şey olursa deneyeceğiz. Yani bunun problemi şuydu. Bluetooth'u okumuyor arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. Bir şarja koyduktan sonra bir daha bir deneyeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.